Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte bir tarifle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi burada bir buçuk kasa domatesim var. Yaklaşık yirmi beş otuz kiloya yakın. Ve şöyle aldım, güzelce temiz mis mis yıkayacağım. Her zaman olduğu gibi damımız müstakil olduğu için damdayım. Odun ateşinde konserve domates yapacağım. Onları aşama aşama sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Ve şöyle domatesimi yıkadım. Tekrardan bir suyun içerisine koydum. Şöyle kapaklarını alaraktan ben domatesimin kabuğunu soymayacağım. Çünkü bütün vitamini kabuğunda olduğunu düşünüyorum. Herkes isteğe göre farklı farklı yapmakta. Ben kabuğuyla birlikte yapıyorum. Şimdi hep birlikte sizinle aşama aşama yapacağız inşallah. Şöyle odun ateşini de göstermek istiyorum. Ateşimizi de yaktık. Ateşin üzerine koyacağımız kazanımız burada. Ve şimdi domateslerimi yıkayıp şöyle güzelce temizleyip ondan sonra da hepsini robottan geçirip ateşin üzerine asacağız hep birlikte inşallah. Ve şimdi domatesimizi yıkayalım. Yıkadıktan sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle güzelce domateslerimin hepsini yıkadım ve birazcık ayıkladım. Ee, şimdi bir kısmını şöyle göstermek istiyorum. İki robot vurdum. Ne çok böyle su gibi yapıyorum ne de çok iri iri bırakıyorum. Kabuklarını soymadan kullanıyorum. Çünkü kabuğu lezzeti, aroması bambaşka oluyor. Şöyle ara ara şöyle içerisine robota oldukça alçaldığı için şöyle kıvamını istediğime göre ayarlayıp şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi ne çok iri ne çok su gibi böyle. Bunu bu şekilde menemene kızartmanın, kışın yaptığımız kızartmanın yanındaki domatese, tişik dediğimiz domatesine, bulgur pilavına, pirinç pilavına, hele hele özellikle yeşil fasulyeye çok yakışıyor. Çok güzel. Allah olmayanlara da nasip etsin. Bu yılda Allah bize yapmayı nasip etti inşallah. Şimdi ben domateslerimin hepsini şöyle güzelce robottan geçirip tencereme, ocağıma asacağım. Tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesimizi ocağımıza astık. Ve ben şöyle göz kararı şöyle bir avuç yaklaşık yarım çay bardağına yakın şöyle tuzumu ilave ettim. Kazanım bayağı bir büyük çene. Şöyle güzelce karıştıraraktan pişmeye bıraktık. Taşmaması için tenceremi tam doldurmadım. Halen burada domateslerim var. Daha onları robottan geçirip ikinci kazan olaraktan tekrardan pişireceğim. Kavanozlama aşamasında tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesimiz şu an pişti. Gördüğünüz gibi kıvama geldi. Tam istediğim kıvamda. Şöyle ateşimiz de orta ateşte ufak ufak halen pişerken biz kavanozlamaya başlayalım. Şöyle kavanozların büyüklüğü küçüklüğü. Ben kavanozlarımı daha önceden yıkadım, hazırladım. Ve şöyle Allah'ın izniyle hep birlikte dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle arkadaşlar, şöyle geriye iki defa tık tık ses geldikten sonra iyice büktükten sonra şöyle indirdikten sonra vakumlanacak kendisi. Ben hep böyle yaparım. Böyle yaptığım zaman da tekrardan kavanozları sıcak suda vakumlaması için kaynatmaya gerek kalmaz. Çok güzel vakumlanır. Bu gece bu şekilde şöyle damda üzeri, üzerine bir sofra bezi örterekten soğumaya bırakacağım. Yarın gündüz Allah'ın izniyle soğuduktan sonra güneş üstüne gelmeden şöyle tam tıka basa ağzına kadar doldurduktan sonra şöyle tekrar göstermek istiyorum. Kapağı koyduk. bir, iki, geriye tık ses geldikten sonra üçüncüde büküyoruz. Ve şu şekilde kavanozlarımızı hepsini bu şekilde doldurup ikinci kazan domatesim bir daha var. Onu da asıp onu da kavanozlayacağım inşallah. Bunu sizlerle birlikte yaptım. Şöyle arkadaşlar bir, iki. Şöyle şu şekilde. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle altı ateş halen var, pişerekten dolduruyorum. Şimdiden bizlere afiyet olsun. Sizlere bir öneri olsun. Allah bu yılda yapmayı nasip etti. İnşallah sizlere de yapmayı nasip eylesin. Ağız tadıyla yemeği nasip eylesin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.